T R T'nin iletişim paydaşı olduğu Teknofest İstanbul'da Hürfeza roketi birincilik elde etti. Roketi geliştiren Enderun Mühendislik Kulübü ödülünü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldı. Kulübün dayanışmadan başarıya uzanan hikayesi var şimdi sırada.
Bu arada Enderun Mühendislik Kulübü, <clears throat> ondan da bahsederseniz, bir de yazınızda söyler misiniz siz kendi şekilde, kameraya yakın bir şekilde?
Yerli ve milli şuurla inşallah.
Yerli ve milli şuurla.
Evet. Evet. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Feza takımının model uydusu şu anda rampaya yerleştirildi ve teknik hakemler yerlerini aldılar.
Evet, Hürfeza Roket Takımı. Evet, kimdir, kim konuşacak? Şöyle hemen birini alabilir miyim? Bu arada roketin parçaları yerleşiyor. Sizi bir tanıyalım bu arada.
Ben Rıdvan Salim Özçelik, e, Hürfeza Roket Takımı ekip lideriyim.
Şu an arkadaşlar ne yapıyorlar?
Şu an e, gövdeye e, kanat kanatlarımızı e, montajlıyorlar burç ile. Şu anda nozulumuzu taktık. E, yani şu an roketimiz e, tek parça hale geldi, toplandı.
Evet, zoru başardı. Kaç etiket aldık? Bütün etiketleri tamamladık mı?
Evet, etiketlerimiz tamam şu an.
Ee, Nurullah'ın örnek aldığı isim kimdir?
Ee, öncelikle Necmettin Erbakan hocamız ve onun idolünden gelen e, Selçuk Bayraktar.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hemen hızlanıyorum, size geliyorum.
İsmim Osman Karaketir. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Aircraft takımda yazılımdan, aviyonikten sorumluyum.
Bugün iş sende. Şu an kaç ayda?
sekiz aydır uğraşıyoruz.
sekiz aydır emeklerini alıyorlar. Haydi bismillah diyoruz. Onları da rampaya doğru alıyoruz. Evet, Teknofest iki bin yirmi birde Tuz Gölü'nde roket yarışının ikinci gününde on iki üniversite takımımız, on iki üniversite takımımız orta irtifada on bin fit için onay istiyorlar. Yarın atış yapabilmek için onaylarını alacaklar ve buradaki son...
Geleceğin mühendisleri, geleceğin bilim insanları uzun süren uğraşlar sonucu birincilik ipini göğüslüyorlar ve roket yarışmalarında birinci olan gençlerimiz ödüllerini alıyorlar. Milli Teknoloji Hamlesi'nin genç beyinleri, onlar için unutulmaz bir an, güçlü bir alkış istiyoruz İstanbul.